Selamlar sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pırasa ve karnabahardan oluşan güzel bir graten yapacağım. Değişik bir sistemle graten yapacağım arkadaşlar. Özel soslarımı söyleyeyim. 2 su bardağı süt kullandım arkadaşlar. Şu karışım içinde 2 su bardağı sütüm var arkadaşlar. 1 su bardağı yoğurdum var. 2 yumurta kırdım. Kendi yumurtalarımdan, kümesimden yeni aldım sabah sabah. Ondan sonra 1 yemek kaşığı tuz kattım arkadaşlar. Hatta biraz daha katacağım çünkü karnabahar ve pırasa tuzu çektiği için biraz fazla kullanacağım arkadaşlar. Ondan sonra bir yarım çay bardağı da sıvı yağım var bunun içinde arkadaşlar. Bir su bardağı yakın da unum var arkadaşlar bunun içinde arkadaşlar. Ondan sonra baharatlarım var. Bir yemek kaşığına yakın pul biber, bir yemek kaşığına yakın tuz yine kullanacağım arkadaşlar. Bir yemek kaşığının ucunda özel baharatım var sebze yemekleri için ve bir de karabiberim var arkadaşlar. Onu da katıyorum bu karışıma. Ondan sonra haşladığım pırasa ve karnabaharları da bunun içinde karıştırdıktan sonra bir yarım saat fırında pişireceğim arkadaşlar. Şu anda fırınımda 200 ayarlandı ve şu anda fırında yavaş yavaş hazırlanıyor arkadaşlar. Evet, ben yavaş yavaş bütün karışımımı döküyorum içine arkadaşlar. Evet, bugün pırasa ve karnabahardan karışık bir graten yapıyorum. Özel sosumla onu güzel böyle yedireceğim şimdi soslarımı ki bütün baharatlar, yağlar falan hepsi birbirine geçsin arkadaşlar. Güzel bir graten oluyor. Ben bunu daha önce de deniyordum. Karnabaharda geçen sene çok yapıyordum yalnız karnabaharda. Bu sene pırasalı yapmak istedim. Yani sebzeli bir graten yapmak istedim. Pırasa ve karnabahardan oluşan bir graten yapmak istedim. Ondan sonra gördüğünüz gibi güzel güzel böyle içine bir şeyler de kattım. Neler kattım gördünüz zaten siz de az önce. Süt var, yoğurt var. Bir yemek kaşığı, bir su bardağı yakında unum var arkadaşlar. 2 yumurta kullandım bunun için arkadaşlar. Ben başından sossuz yapmak istedim. Bugün hepsini çiğden koymak istedim bütün her şeyi. Evet arkadaşlar, gratenim şu anda hazırlandı. Özel sosunu da falan yedirdim. Özel tepsime döküyorum. Ondan sonra güzel fırında onu pişireceğim böyle yarım saat falan. Zaten hepsi haşlandı içinde bütün sebzeler falan. Yarım saat yeterli oluyor zaten arkadaşlar. Güzel bir graten. Sebzeli. Pırasa ve sebze derken pırasa ve karnabaharlı graten yapıyorum arkadaşlar. Mutlaka deneyin siz de. Hemen üzerine kaşar peynirlerim var. Biraz <laughs> dilimlenen kaşar peynirim dağıldı ama neyse artık. Onu da böyle üzerine atacağım. Yavaş yavaş zaten yayılacak arkadaşlar. Kaşar peynirlerini de üzerine düzelttikten sonra yavaş yavaş fırına geçiyor. Yarım saat şu anda kızdırılmış, 200 derecede kızdırılmış fırında sürüyorum bu güzel gördüğünüz graten arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün pırasalı, karnabaharlı güzel graten yaptım ve yarım saat pişirdikten sonra gratenim şu anda bu hale geldi. Mutlaka siz de bu tadı deneyin. Lezzetli oluyor, harika oluyor ve kısa yolda en kolay şekilde yapılmış bir graten arkadaşlar. Selamlar, sevgiler, kanalımda kalmaya devam edin. Hoşçakalın.